Yapılan araştırmalara göre hem erkeklerde hem de kadınlarda yalnızlık duygusunda artış görüldü. Konu hakkında psikolog Zübeyde Ezgi Horzum bir T V mikrofonuna özel açıklamalarda bulundu.
Teknolojinin gelişimi ve modern dünyanın şartlarından sonra yalnızlık duygusunda ciddi bir artış görüldü. Uzmanlar artan yalnızlık hissinin uzun vadede kalp hastalıkları, tip iki diyabet ve demans gibi hastalıklara yol açabileceğini vurguluyor. Yalnızlık hissinin insanlar üzerindeki etkisi hakkında uzman psikolog Zübeyde Ezgi Horzum bir T V mikrofonuna özel açıklamalarda bulundu.
Dijitalleşme, pandemiyle birlikte sosyal hayatın yalnızlaşması, insanların yoğun çalışma şartlarına uyum sağlamasından dolayı artmış olabilir. Fiziksel etkileri, uyku bozuklukları, yemede bozulmalar, bireylerin bedensel olarak fark ettiği bozulmalar olarak kategorilendirebiliriz. Ruhsal etkileri ise çökkünlük, isteksizlik, motivasyonsuzluk, yaptığı şeylerden keyif alamama diyebiliriz. Erkekler bunu daha fazla hissediyor çünkü organize etmekte güçlük çekiyorlar. Kadınların sosyal hayatlarının varlığı ve bu meseleleri sosyal hayatlarında paylaşarak yükü azaltmaları bu meseleleri daha az hissetmelerine neden oluyor. Sosyal medya yüz yüze iletişimi ortadan kaldırdı veya kısıtladı. Artık insanlar sosyal medya aracılığıyla online sanal iletişimleri daha çok artırıyor. Eskisi kadar fiziksel görüşmelere ihtiyaçları azaldığı için bu durumu tetiklemiştir. Bağları güçlendirmek çok önemli. Ritüellere bağlı kalmak, aile ritüelleri, akraba ritüelleri, sosyal hayat ritüelleri önemli. Sosyal çevremize temas etmek çok kıymetli.
Yalnızlık hissinin artması hakkında vatandaşlar düşüncelerini bir T V mikrofonuna paylaştı.
Çocukluğumuza göre daha yalnız hissediyoruz. Çocukluğumda hep bir aile bir araya gelirdi. Komşuluk çok daha farklıydı. Şimdi insanlar başlarına gelen olaylara bile duyarsız kalıyor. İnternetin çok faydalı bir şey olmasına rağmen bazı zararları da var işte bunun gibi. Yalnızlaştırıyor.
Hayır, yalnız hissetmiyorum. Sevdiğim bir ailem var, beraberim onlarla. İnsanların birbirine uygun olmamalarından kaynaklanıyor.